Kime doğru çekiyor?
Kalemi vermeden
Çekimi verdiler.
içki verdiler. İşte senin kaderin bu dediler.
E bu nasıl çekiyor? Çağrı kazanı çıkar kaslarını göster.
Murad ermeden
Bu nasıl?
ziyan ettiler.
Oğlum komik bir şey söylesene, komik bir şey.
Çağrı.
Yıkık hayallerden başka ne kaldı?
Yerinde dur.
<laughs> Beni de çek, ağlayacağım.
Mutluluk bir evden çok uzak rüya.
Şş, beni de çeksen ağlayacağım, ağlayacağım. Çek beni de çek.
Biz istemez miydik mutlu bir yuva? Sahte sevdalara, sahte koydular.
Bitmiştir.
Adaletin bu mu ey zalim dünya? Sahte sevdalara, sahte koynunda.
Bitir bitir. Bitiremişsin. Ama bitirsene.
Allah belanı versin inşallah.
Adaletin
Allah belanı.
Sikerim ağzını.
bu mu ey zalim dünya?